Ay, kayna artık be. Üf. Ya olmuş olmuş, tamam bu. Üf. Spangle. Oh, bırbırık ilacım neredeydi benim? Burada değil. Burada değil. Ha. <laughs> Ay, ay. Aa, bu kadar az gelir bana. Ha, bu da bitti. Doktordan yazdırayım. Sıram geldi. Gideyim doktora da yazdırayım ilacı ben. Doktor hanım kızım. Bırbırık ilacım bitti benim. Acilen yazman lazım. Çok fenayım yavrum be.
Nuriye teyze, ben doktor değilim.
O zaman bir el at bakayım sen şuraya bak. Yapamıyorum sabahtan beri. Çok fena kız, çatlayacak lan.
Ay, Nuriye teyze, ben ne yapayım sana, ben ne yapayım?
Ah, çok fena oldum ya.
Faturaları yatırdım geldim. Karnım pek çok acıktı ya. Yok mu şurada yiyecek bir şey? Aha! Puding mi bu? Aa, hemen yiyeyim. Pek de güzel yapmış bunu. Rozgül mü yaptı acaba ya?
Yavrum sabahtan beri yapamadığım için tansiyonumu da etkiliyor tabii. Aşağıdan yukarıya tansiyonu fırt diye yukarı fırlatıyor. Tansiyon ilacım da bu arada bitmek üzere çocuğum. Yazsan ne kadar iyi olur biliyor musun yavrum be? Hadi be ya.
Nuriye teyze, beni bırak, kitap okuyacağım.
Ya azıcık bir tansiyon bakaydın, ne kadar yüksek olduğunu göreydin ya. Bak sıraya bir sürü insan geldi.
Oh!
Geçmiş olsun.
Karnım mı? Nuriye yine mi gitti senin aklın? Kızım bu seni yine darlıyor mu?
Evet Ayşe teyze.
Nuriye darlama kızı, bırak kitabını okusun.
Yapmıyor zaten işini.
Yoruldum, biraz dinleneyim.
Bütün gün bebek kitap okusun. Değiştir haber. Kız bu televizyon bozuk herhalde. Tuhaf tuhaf sesler geliyor ya. Anam. Oy. Kız bu televizyon yine bozuk herhalde. Tuhaf tuhaf kokular geldi burnuma ya. Bu televizyon nesi o? Abo!
Ayşe teyze, iyi misin?
Ah, değilim şu an. Ah! Ah! Ay!
Hı?
Ayşe miymiş o? Ana neymiş bu? Puf!
Ayşe teyze, iyi misin?
Kızım benim içim çıktı gibi. Oh! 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 İyi miyim? Rahatladım. Oh!
Ah! Yine mi?
Ah!
Aa bu da. Aa! Kız yürü. Git buradan. Git git. Aa! Ama ağzıma. <laughs> Allah be.
İshal oldu galiba.
Ah.
Ayşe iyi misin?
Ah. Ay hiç canım cebalim mecelim kalmadı. İçim çıktı galiba benim. Ah.
Geçmiş olsun ya, geçmiş olsun.
Ya sen ne oldu?
Ben ne oldu?
Ne yedin? Ne dokundu sana?
Ya ben ne yedim? Ya ben bilmiyorum ne yedim. Dışarıda da bir şey yemedim. Faturaları yatırmaya gittim. Supangle yedim. Kim yaptı supangleyi? Supangle yedim en son. Başka bir şey yemedim ben.
Nuriye teyze, sen benden bir şeyler istiyordun mutfaktan geldikten sonra. Ne ilacıydı o?
Tansiyondu çocuğum.
Başka?
Kalpti çocuğum.
Başka?
Romatizmaydı çocuğum.
Başka?
Kız ne varmış bu supanglede ya? Alt tarafı bir çikolatalı tatlı yedik yahu.
Artritti yavrum.
Ha?
Yok yok, sen benden bır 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 bir şey istedin ama anlamadım ben.
Ya şöyle oldu ya, benim bırbırık ilacım vardı ya, onun tadını ben hiç beğenmiyorum. O yüzden supangre yaptım, içine kattım. O şekilde şey yaparken de ben ilaç bitince de tabii yazdırmaya geldim çocuğumun yanına. Ondan ana karnım nasıl ağrıdı, karnım ağrıdı, geldi geldi, beklenen geldi, geldi.
Ana! Burburuk ilacını supanglenin içine mi kattım dedi o? Ben içtim tabii, cırcır oldum. Tüh Allah sen dur ya, Allah bildiği gibi yapsın. İnşallah sen de için boşalır da. Hiçbir şeycik kalmaz içinde. <laughs> Neyse ben kendime bir patates haşlaması yapayım bari, içim katılsın benim. Muz muz bir şeyler yiyeyim.